Evet, Japon askeri geliyor. Japon askeri aldı motoru geliyor. Maşallah, Allah nazardan saklasın. Kaska bak, İtalyan, her yer sıfır. Ha, plakamız da var. Aman Allah'ım sen koru. Nasıl, böyle iyi mi ya? Böyle klimacı ustanın yanına gir, bir sene de motor al. Ha? Oh maşallah. Ha, tanıt bakalım biraz, tanıt tanıt, hemen pataküte gitme. Aç bakalım neler var burada. Anahtarsız çalıştırma falan bir şeyler.
Her bok var abi.
Benim arabada yok anahtarsız çalıştırma.
Açtık. Burada şarj yerimiz var bak.
Evet. Şöyle şey, genişten alayım. Şu anahtarsız çalıştırma yaptır bakalım da. Nasıl çalışıyor biz de bilmiyoruz. Biz köyden daha yeni geldik. Koyunları yeni kapattık daha.
Ben de köyden yeni geldim.
Nasıl köyden böyle köylü mü olur ya? Kırmızı motorlu köylü mü olur?
Bence şeyde olmaz.
Aman Allah'ım. Ya Rabbi, göstergesine bak. Bir şeyler bir şeyler bir şeyler böyle geri sayım.
Şey, hiç benzin yok ama.
Alırız.